Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Raul ve sizlerle e, Survival Games oynayacağız. Um, artık benim yüzümü gördünüz. Hmm, şöyle. Şöyle. Böyle bakayım. Nasıl? Neyse. Şimdi. Lan. Şimdi şunu şuraya. Ee, ve <clears throat> şimdi şu, <clears throat> bir tane konumuz var. Ee, bu konu ee, bir konumuz var. Yani bu konu bana velet diyenler içindir. Ve ben e, yeni YouTube'a YouTube YouTube'a yeni başlayında başlayında bir üç abone falandım. O zaman öylesine böyle videolar çekerdim. Öyle değil. Telefonun kendi kamerasıyla. Ve o zaman bana velet derdiler. Ve onlardan bir rica, bir söz ve söz söyleyeceğim. Bir de bir ricam olacak. Onlar bana velet söylemesinler. Çünkü boş boş yorumlar yaz yazıyorlar. Niye söylemesinler? Çünkü kendileri velet olmadılar mı? Yani bir akıl mantıklı değil mi? Kendiniz velet olmadınız mı? E şimdi ben kendime velet demiyorum. Ama ooo. Bir dakika. Lan. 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 O sen kime lan? Sen kime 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 güveniyorsun sen? Sen kime güven? Öldü. Öldü arkadaşlar. Öldü öldü. Arkadaşlar görüyorsunuz. Facecam'li video geliyor. Facecam'li video. Gel gel. Burada dur. Şimdi görüyorsunuz facecam'li video. Sen kesmiyorlar. Evet, e, ben az önce söyledim. Aa, benim şu vardı. Arkamdan falan. Şunu da kapat. Allah Allah. Öldüreceğim ben.
Benim iyi P V P'm var. Kendimden pek de memnun değilim. İyi ama P V P'm var. Ki adam geliyor mu? Gelmiyor. Yemek var mı bende? Hayır. Öyle. Sen geç. Benim kardeşim utanıyor, utanıyor. Ee, konuşamıyor. Konuşabiliyor ama utanıyor. Ee, o sen burada. Buradan geldin mi? Şimdi o bu ne ya? Bütün bu çöp bizde var. Sen bir gel buraya. O bir gelsin. Onun ağzını burnunu yamultacağım. Gel lan buraya. Şurası, şurası ne? Oo, gidelim falan. O sen buraya geldin. Gel oğlum gel. Kalk. Oha! Hacker. Ya bu ne ya? Gördünüz. Şimdi şimdi yanımdan hacker geçti. Şimdi yanımdan hacker geçti. Yani hacker, hacker'ın kılıcı olsaydı büyük, çok büyük bir ihtimalle beni öldürecekti ama yani şuraya girmeyeyim değil mi? Neyse ya. Bir tane şundan. Ya. Gebereceğim beni. Ya. Aa, chest varmış. Evet, chest var. Hayır. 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 Oh be. Arkadaş, o burada da chest varmış. Iron Bot çıktı. Az kaldı Iron set olmamıza. Hmm. Aa, chest harfi. Aa. Aa, çakmakla yap yakabiliyorum ama çok da tecrübeli değilim bunda. Hayır, bizde var bunda. Niye ben de bileyim? Evet var.
Yemekler kendi kendine sıralanmış. Hiç uğraşmam, uğraşmayacağım. Hmm. Şimdi bir şey yok. Lazımsız şeyler bırakalım. Şunu bırakalım. Bir de şunu bırakalım. Hep şunları alalım. Alalım. Adam falan gelir. Onu alır ağzımıza sıçar. Ben buraya gitmek istiyorum. İstemiyorum da. Neyse ya. Beni ama aramıyor. Aramıyorum. Ha, şuraya aldık değil mi? Evet evet. Aa, lan. Aa, şurada da vardı değil mi? Ölecektim. Abi. Abi. Kaldık mı biz burada? Ne olur doğru söyle. Ya biz burada kaldık mı? Hayır hayır. Kaldık gibi ha. Hayır hayır kalmadık. Sanki. Bu da bununla kırılsa şaşardım. Mecburen hmm, mecburen. Ben nasıl buraya geldim ya? Diamond da var. Şimdi insanlar iron kılıç falan, falan yapmışlar. Büyük bir ihtimalle. Şuraya kırmaya çalışayım. Hayır. Geç. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Hayır. Öyle bir şey olmaz. Hayır. Ne olursun. Geçelim ne olursun. Kılıcımız olsaydı rahatlıkla kırardık ama, ama yok. Ay senin. Aa, buraya kırarım.
Hadi ne olursun. Hadi. Hadi. Hadi hadi. Huu, çıktık. Çıktık lay. Çıktık. Oh. Çıktık, ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Şurada da var. Oo. Oo adam. Bir dakika. Oo, bizde ne var? Aynı. İki tane daha iron. Ay senin. Neyse. Selam. Lan. Hacker. Lan. Arkamızda da varmış lan. Adam öldür. Neyse. Bir tur daha. Nasıl olsa facecam'li. yüz abone falan olduk. Bir tane daha. Bir tane daha. Bu video e, editli gelemez. Veya gelebilir. Çünkü çok uzun da değil ama yani edit yapınca bekletiyor adamı dakikalarca veya saatlerce. Ee, onun için de e, onun için de e, bir e, editli gelemez video. Video editli gelemez. Ee, e, şunu da kıralım. Hepsi gelsin. Gel lan. Evet. Evet geldi. Bir dakika. Aha. Şimdi şunları da hacker değil. Lan yemeyelim. Lan. Lan. Lan seni yedim oğlum. Bir kılıç bulsaydım. Bir kılıç ya, bir kılıç. Bir kılıç. Bir kılıç. Kaç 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 kaç. Geç ya. Aa, peşimizi bıraktı. Şimdi. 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 İşte şimdi gel.
Lan bugünün evet. Oo, kestim sizi. Şimdi. Ana. Ana. Hadi be. Evet evet geldi. Şu geldi, şu geldi. Ay senin. Hacker, Ghost Hack. Feyza oyunda terör. Seyfo Gaming. Büyük bir ihtimalle Türk. otuz saniye kaldı. Neyse bunu da oynayayım. Videoyu hemen bitireyim ya. Bunu bitireyim. Saçlarım. Lan! Dağınık kaldı saçlarım. Neyse. Ay. Nasıl sokayım seni ya? Hu hu. Aldım. Aldım aldım. Ay, ne ayrı ya? Kendi kendime. Arkamdan gelen var mı? Hayır. Kaç. Kılıç bulana kadar kaç. Ay senin. Hay hay. Söyleyemedim de. Parkur yapa yapa kaç. Kaçma. Bir tane bile oyunu kazanamadık ya. Bir tane bile. Neyse arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Ee, like at, atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videoya abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Videoları paylaşmayı unutmayın. Ve bir e, bir size e, bir size e, teşekkürüm teşekkürde bulunacağım. O teşekkür ise o ki siz beni buralara kadar getirdiniz. Siz beni buralara kadar getirdiniz. Yani siz yok, e, siz olmasaydınız ben bunları başaramazdım. Ben bunları başaramazdım.
Size açık açık söylüyorum. Ben bunları başaramazdım. Ve bunun için e, teker teker e, bir bir teker teker sizden size çok teşekkür ediyorum. Çünkü siz beni buralara kadar getirdiniz. Ve bye bye.